Dün bugün yoktu değil mi? Dün bugün yoktu. Yarın yarındı. Şimdi bugün oldu. Dün de dünde kaldı. Yarın Allah'ın ilminde. Yarın olacak ama biz yarın olacak mıyız, olmayacak mıyız? Allah bilir. Demin okudu ya. Hayat zannettiğin halat diyor, bulunduğun dakikadır. Hayatımız bu an. Sonra sonra yok. Demin o da yok, geçti. Bulunduğun an tık. İstersen 1000 sene yaşa, istersen bir saat yaşa, fark etmiyor. Mühim olan Allah için yaşamak. Allah rızası için yaşamak. Mühim olan o. Şimdi burada üstadımızın bu eserleri ilk yazdığı zaman fedakar talebelerine esas çileyi
Yarın yaklaşmasam istifade edemem.
onlar çekmişler. Biz işin saltanatındayız şimdi. İşin saltanatındayız. Onlar böyle bir kanepe, böyle bir çekyat üstünde oturmamışlar. Bayram abi anlatmıştı rahmetli bir gün. Üstadla beraber diyor gidiyoruz işte böyle otellerde kalıyoruz. Bir evimiz yok diyor. Demiş üstad, ben demiş bir otele gittik. İnsan başı 1 lira demişler o zaman. 1 lira insan başı. Üstad demiş siz gidin evinize, ben sizi bakacak durumda değilim. Otel parası da size veremem. 4 kişi 4 lira. Demişler üstadım biz 4 kişi bir yatakta <laughs> yatarız. Nasıl yatacaklar? Böyle diyor yattık diyor. Böyle bu vaziyette 4 kişi diyor. Zübeyir abi ben diyor, Sungur abi böyle diyor. Otelde böyle bir karyolada böyle yattık diyor. Bizler şimdi sofralarımızda çeşitler, en güzel yemekler dershanelerde, en güzel mefruşat dershanelerde, en güzel muhabbet dershanelerde. Allah inşallah kabul eder hizmetimizi. Yani burada da bulunmak Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu. Tabii onlar çok büyük insanlar. Onlar o çileleri çekmişler. O çileler bizim sırtımıza binse artık nasıl bir durum alırız onu Allah biliyor. Tabii Allah dağına göre karını verir derler ya. Onlara o kabiliyeti vermiş, o çileyi, o cefayı da onlara çektirmiş.
Rahatsız ederse ikaz edin.
Onların hizmetinin devamı bize Cenab-ı Hak işte bunu getirdi buraya kadar.
Susturur. Bunun farkında ol.
Başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ondan sonra sahabe-i kiram, sonra büyük zatlar. Bir ara tabi inkıtağa uğradı memleketimizde İslami faaliyetler, din, iman hizmetleri. Ondan sonra Cenab-ı Hak tabi Üstad Bediüzzaman gibi bir fedai İslam'ı çıkardı. Meydan okudu onlara. Başımdaki saçlarım adedince başlarım olsa, her gün biri kesilse, Kur'an'a feda olan bu baş, ehli zındıkaya teslimi silah etmeyecektir.
Dünyayı başıma ateş yapsanız, hakikati Kur'an'a feda olan bu baş sizlere eğilmeyecektir diye onlara en yüksek makamdan meydan okumuş, onları titretmiş, ödünü patlatmış. Bir şey yapamamışlar Allah'ın izniyle. Çok şey yapmak istemişler ama hiçbir şey yapamamışlar. Yaptılarsa da üstadın hizmetine yardımcı olmuşlar. Mesela yakalanıyorlar. Nurcular yakalandı. Basıldı bütün gazeteler, puntalar. Milyarlar versen basmazlar o yazıyı. Ellerinde kitaplarıyla beraber sözler, mektubat, lemalar. Kardeşler de mahsus böyle fotoğraf çektiriyorlar. Asa-yı Musa. Adam bakıyor ya diyor Asa-yı Musa. Asa-yı Musa olduğuna göre bu nurculuk iyi bir şey herhalde. Ya Asa-yı Musa diyor ya falan. Şualar, şua tedavisi oluyor adam. Yani böyle onların yapmış oldukları zulümler bu hakikatin inkişafına, intişarına vesile olmuş. Ve üstadımız şöyle diyor. Onlar akıl, kader-i ilahinin derin sırlarına akıl erdiremeyerek bizim davamıza hizmet ettiler diyor. Bizim de onlara diyor hidayet temennisinden başka diyeceğimiz hiçbir şey yok. Üstadımız bu kadar şefkatli yani. Bana zulmedenlere, beni kasaba kasaba dolaştıranlara, çeşitli iftiralarla suç isnat edenlere, zindanlarda diyor bana yer hazırlayanlara hakkımı helal ettim diyor. Böyle bir üstad, böyle bir şefkat, böyle bir cesaret, böyle bir şefkat. Onun için kardeşler nerede olduğumuzu, kimin eserlerini okuduğumuzu, nasıl bir cemaatin içine Cenab-ı Hak bizi lütfen koyduğunu düşünüp bunun şükrünü eda etmemiz lazım. Dün akşam da söyledik. Bunun şükrü nasıl oluyordu? En birincisi bunları okumak ve başkalarını da bunlardan istifade etmesini sağlamak. Buraya getirmek.